Herkese merhaba. Evet, bugün doğru mu yanlış mı oynayacağız.
Uzayda.
Stacie tanıyorsunuz. Vloguma katılmayalı uzun zaman oldu.
Evet.
Peki bugün seni vloguma getiren nedir Bayan Roberts?
Okulda uzay hakkında bilgiler öğreniyordum ve Mars'ta yaşamak için nelerin gerekli olduğunu konuştuk ve uzayda yaşamak için insanların nelere ihtiyaç duyduğunu öğrendik. Uzaktaki bir gezegende koca bir şehir kurmak için çok farklı meslekten insanlara ihtiyaç var. Yani bugünkü doğru mu yanlış mı bunun hakkında olsun istiyorum.
Tamam, Stacie bize kuralları anlat.
Tamam. Sana uzayda neler yapabileceğin hakkında sorular soracağım ve yani doğru ya da yanlış diyeceksin.
Aa, tamam. Aa, gayet basit görünüyor. <laughs>
Doğru mu yanlış mı uzayda moda tasarımcılarına ihtiyacımız var?
Yanlış, bu yanlış. Bence bu yanlış.
Doğru. Mars'ta ya da başka bir gezegende bir ev inşa edersek sadece çalışmak için değil, içinde yaşamak için de kıyafetler gerekecek. Uzaya uygun olmalı ama aynı zamanda tarzımızı da yansıtmalı.
Aa, iyi bir nokta.
Hı hı.
Sıradaki.
Tamam. Doğru mu yanlış mı? Uzayda sadece donmuş ve kurutulmuş yiyecek vardır.
Aa, doğru. Çünkü rahat depolamak için daha hafif ve daha az yer kaplayan yiyecekler olmalı.
Yanlış. Mars'ta kendi yiyeceğimizi yetiştirmeyi öğrenmeliyiz. Yani leziz ve sağlıklı kahvaltılar yediğimizden emin olmak için çiftçilere, şeflere ve beslenme uzmanlarına ihtiyacımız olacak.
Ne? Sadece kahvaltı mı?
Kahvaltıyı severim. Tamam.
Kahvaltıyı seversin, evet.
Doğru mu yanlış mı? Mars'ta yaşamanın tek yolu uzay gemisi ya da özel uzay çadırıdır.
Uzay çadırı mı? Bunu kesinlikle uydurdu. Bunu kesinlikle uydurdun.
Tamam, doğru.
Evet.
Uydurdum ama içinde yaşayacağımız binalar için tasarımcı ve mimarlara ihtiyacımız olacak.
<laughs> Çok iyi. Evet, elbette.
Hı hı. Son doğru mu yanlış mı? Vloggerlara ihtiyacımız olacak.
Uzay vloggerları mı? Yani evet, kulağa iyi geliyor ama ihtiyacımız olduğundan emin değilim. O yüzden yanlış diyeceğim.
Aa, cevap doğru.
Ne?
<laughs> Sosyal medyada iyi olan filmlerde, televizyonda yer alacak insanlara ihtiyacımız olacak. Çünkü uzayla ilgili şeylerde insanları bilgilendirmek gerekecek ve Mars'ta yaşamaya başladığımızda orada yaşayan insanların hikayelerini anlatmaları gerekecek.
Vay! Vay canına! Bu çok mantıklı. Hiç böyle düşünmemiştim. Astronot ve bilim insanı gibi akla ilk gelenler dışında uzayda gerekli olacak diğer meslekleri hiç düşünmemiştim.
Aa, onlara da ihtiyacımız olacak ve mühendislere ve uzayda yaşamamızı sağlayacak diğer tüm havalı mesleklere.
Ha.
Ama oraya gittiğimizde limit gökyüzü.
Tam anlamıyla.
Tam anlamıyla.
Teşekkür ederim Stacie. Ve bugün bize katıldığınız için size de teşekkür ederim. Tekrar görüşene kadar.
Uzayda.
Çok zekice.
Şimdi buldum az önce. <laughs>
Bayıldım. Hemen şimdi mi buldum? Bayıldım. Evet, hazır mısın? Uzayda.
Uzayda.